Herkese merhaba. Advent Calendar serimizin on dördüncü günüyle birlikteyiz. Ve karşımızda on dört numaralı kutumuz var. Bakalım bugün on dördüncü günde on dört numaralı kutumuzdan neler çıkacak birazdan öğreneceğiz. Böyle bunda da yıldız varmış. Hadi bakalım yıldızlı bir açılış olsun umarım. Öncesinde dün on üç numarayı açtık. <laughs> Yine benim hoşuma giden bir açılış oldu. Ee, izlemeyenler olduysa, olduysa kaldıysa linki burada. Ee, oradan hemen hızlıca sizler de izleyebilirsiniz. Ve şimdi o zaman artık on dört numaralı kutumuzun açılışına geçelim. Bakalım bizi neler bekliyor. Evet, açalım bakalım şöyle hemen hızlıca. Bakalım. Aa, değişik bir şey bu. Aa, evet, Minecraft Dungeons figür paketi çıktı. Şöyle göstereyim. Nano metal. Evet, farklı bir şey çıktı. Böyle bayağıdır sanırım sanki böyle bir süredir yumurtalardan gidiyorduk. Bu sefer daha farklı bir açılış olacak. E hadi o zaman hemen bir an önce açalım bakalım neler çıkacak. Bu daha önce de açmadığımız bir şeydi aynı zamanda. Yani aslında Jada'nın bu metal figürlerinden e, hatırlayan olacaktır. Harry Potter serisinden birkaç tane açmıştık. Ama Minecraft'ı hiç açmadık. Bu yeni bir şey olacak bizim. Aa, hadi bakalım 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 bakalım. Ta ta tam. Wow. Evet, ilk şeyden Adrian çıktı. Bu arada ilk diyorum ama başka ne çıkacak bilmiyorum. Paketimizden Adrian çıktı şu anda. Minecraft Dungeons'tan. Şöyle bakalım, inceleyelim. Burada. Hmm, tabii önce keşke şöyle baksaymışız <laughs> zaten. Evet. Adrian in Rage of Armor. Ee, burada diğer karakterler var. Burada sürpriz olanlar da var. Gizemli olanlar var. Ee, Güzel. Bak şurada bir şey var mı? Şurada böyle bir kağıdımız çıktı. Sanırım burada da yine böyle bir tikleme için mi acaba dedim. Yo, bu gayet böyle bir <laughs> açıklama kağıdıymış. Dedim acaba böyle hani tiklemek için broşür gibi bir şey mi? Biliyorsunuz biriktirmeli şeyler de çıkıyor ya genelde. Öyle değilmiş. O zaman şöyle hemen yine buraya bakacak olursak iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç tane figür var görünen burada. iki tanesi gizemli. Ee, bize de bir tane bu çıkmış oldu. Adrian çıktı. Zaten bunlar metal olduğu için bayağı da ağır. Şöyle göstereyim. Boyutu da böyle bir şey. Şöyle göstereyim boyutunda. Ha, güzelmiş ama. <laughs> Öyle altında da lisanslı mevcut. Bayağı ağır. Evet, farklı bir şey oldu bu. Güzel oldu. Farklı şeyleri açmayı her zaman seviyoruz. Bakalım on dörtten. Başka bir şey. Aa, yine bir tane daha geliyor. Bak bak bak. Bunun içinde ne var acaba? Evet, yine bir Minecraft Dungeons çıktı. Şöyle yırtılmamış <laughs> haliyle de bir bakalım. Evet, az öncekiyle aynı zaten. Şeylerde bir farkı yok. E hadi açalım bakalım bundan ne çıkacak. Farklı bir şey çıksın umarım. Evet, açıyorum bunu da. Bakalım. <laughs> Aa, bu Valerie. Evet, In Heroes Armor. Evet, bu çıktı bize bir tane de. Ay, bu da bayağı ağır. Evet, değil mi o çıktı? Evet. Ay, en azından zaten farklı çıktı. Oo, bir sürü Minecraft figürüm oldu. Çıktı iki tane. <laughs> Aa, ama çok güzellermiş gerçekten. Ay, keşke bir sürü bir sürü olsaymış. Burada yine bir şey yok. Ama şuraya keşke de şey yapsalarmış yani. Hakikaten şöyle bir tiklemeli e, takip şeyi yapsalarmış. Güzel olurmuş. Şöyle bakalım. Ay, şunlar neymiş merak ettim açıkçası. Ama bize şu anda Adrian ve Valerie çıktı. E o zaman bakalım başka bir şeylerimiz daha var mı? Benim hoşuma gitti bu olay çünkü. Aa, bir tane daha var. <laughs> Evet, yine aynısı değil mi? Evet, arkası da aynı. Minecraft Dungeons var bir tane daha. E hadi bunu da hemen açalım bakalım bundan ne çıkacak. Şöyle bakayım. Hiç anlaşılmıyor kesinlikle hani dışından.
Ay vallahi içimden geçiyordu ya. Evet, Wolf çıktı. Ay çok tatlı. Vallahi içimden bu geçiyordu şöyle bakınca. Bir tane dedim böyle bu çıksa keşke diye. Hakikaten de o çıktı. Neyse, temiz kalpliymişim yine. Ay gerçekten çok güzel oldu ve zaten şu ana kadar ilerlememizde hepsinin farklı oluşu her zaman artı. Onun dışında da Adrian, Valerie ve Wolf çıktı. Çok mutluyuz şu anda. Evet, tabii ki e, şunların gizemlerin çıkması da her zaman gönlümüzden geçen o ayrı bir yerde de. Yani işte onun ihtimali zor olduğu için en azından Wolf çıksa diyordum, o çıktı. Bakalım başka bir şeyden var. Belki sırada var, yine vardır ve ondan çıkar derken nanın, nanın. <laughs> Maalesef bitirmişiz. Ama bence güzel oldu. Hiç sorun değil. Ee, üç tane Jada'nın böyle metal figür paketinden açtık. Minecraft Dungeons olan seriden. Ve Adrian, Valerie ve Wolf çıktı. Üçü de farklı çıktı. Üçü de böyle çok güzel, şıkır şıkır. <laughs> Bir de gerçekten. Aa, güzel güzel. Daha önce açmadığımız bir seri için güzel bir başlangıç oldu. Dediğim gibi şu anda üç tane Minecraft figürümüz oldu. Ee, ben bu seriden de alırım. <laughs> Daha sonra yine birlikte açarız. Çünkü hep söylediğim gibi böyle biriktirmeli ve özellikle figür olan şeyleri biliyorsunuz ayrı bir seviyorum. O yüzden almayı düşünüyorum. En azından şu seriyi toplamak isterim. Bir de böyle şeylerde hani seri bitiyor, yeni seri falan çıkıyor biliyorsunuz. Öyle durumlarda hani kalıyor, tamamlanamıyor. O yüzden umarım vardır hala ve bu seriyi tamamlayabilirim. Sizler daha önce açtınız mı? Ee, Minecraft'ta eminim oynuyorsunuzdur birçoğunuz. Ee, figür paketlerinden açtıysanız da size neler çıktı ya da neyin çıkmasını isterdiniz? Şuradakilerden şöyle tekrar bir göstereyim. Hangi karakter size çıksın isterdiniz? Lütfen yorumlarda belirtin. Evet, bence yine çok güzel, eğlenceli bir açılış oldu. Farklı bir açılış oldu. Ee, umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Biliyorsunuz benim için genel olarak açılışlar hepsi güzel oluyor. Hele bir de farklı çıkarsa mükemmel oluyor. O yüzden benim için yine mükemmeldi diyebilirim. Evet, on dört numaralı kutumuzu da böyle on dördüncü günün sonunda açmış olduk. Ve yıldızlı olan kutumuz gerçekten güzel şeyler çıkardı bize. Yarın on beşinci gün on beşinci kutuyu açacağız. Bakalım onun içinden neler çıkacak. Biliyorsunuz ve görüyorsunuz her gün farklı bir şey, farklı bir sürpriz, farklı kutular, farklı bambaşka şeyler çıkabilir. O yüzden bildirimleri açın ve yarın on beş numarayı da mutlaka izleyin. Ee, ilk izleyenlerden biri siz olun. Evet, bunu da söyledikten sonra artık bugünkü videoyu da kapatıyorum. Ee, dediğim gibi yorumlarınızı bekliyorum. Hangi karakterin size çıkmasını istediğinizi mutlaka yorumlarda bahsedin. Ve yarınki videoda görüşene kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.